Acıbadem Hastanesi'nde koronavirüs tedavisi gören geçmiş dönem Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon için Bodrumlu taraftarlar hastane önünde bir araya geldi. Bodrumspor 1931 Taraftarlar Derneği ve Asi Tayfa Taraftar Grubu'yla Yalıkavakspor taraftarları, hastanenin yoğun bakım ünitesinde tedavisi devam eden Mehmet Kocadon'un manevi olarak yanında olduklarını göstermek için hastane bahçesinde buluştular. Pandemi koşullarından dolayı kısıtlı katılıma izin verdiklerini dile getiren taraftarlar, Kocadon için "Dik dur, eğilme, Asi Tayfa seninle" tezahüratları yaptılar, beraberindeki getirdikleri çiçeği Kocadon'a gönderdiler. Taraftarlar adına konuşma yapan Tamer Yaman şunları dile getirdi.
Bizler Bodrumspor 1931 Taraftarlar Derneği ve Asi Tayfa Taraftar Grubu olarak Mehmet Başkan'ın evinde ziyaret etmeyi niyetliydik ama maalesef bu hastalıktan dolayı süreç biraz uzadı. Hastane ortamında olmasından dolayı hastane bahçesinde kendisi bir pankart yapıp daha fazla seyirci gelecekti ama herkesten müsaade istedik. Sosyal mesafemizi koruyarak pandemi şartlarına uygun şekilde bir vefa borcumuzu, manevi olarak onun yanında olduğumuzu mesajını vermek istedik. Vefa İstanbul'da bir semt adı olabilir ama Bodrumspor taraftarları için Mehmet Kocadon çok önemli bir yerde bizim için. Hem bir sporcumuz Mehmet Kocadon, hem bir yöneticimiz, aynı zamanda Bodrumspor'un çok koyu bir taraftarı. İnşallah en kısa sürede sağlığına kavuşacak ve bizlerle beraber Bodrumspor maçlarına gelip Bodrumspor destekleyecek. Bunun için de buradayız. En kısa da sürede sağlığına kavuşmasını bekliyoruz.
Taraftarlar, "Herkes unutur, Asi unutmaz. Geçmiş olsun Büyük Başkan" yazılı pankartı hastanenin direklerine astı. Öte yandan 28 Şubat Pazar gününden beri yoğun bakım ünitesinde tedavi altında olan ve bir süre entübe de edilen Mehmet Kocadon'un sağlık durumunun iyiye gittiği öğrenildi. Oldukça zor ve tedirgin edici günler geçiren Kocadon ailesinin Mehmet Kocadon'un özellikle bu sabahtan itibaren durumunda belirgin iyileşme görülmesi üzerine rahat bir nefes aldığı öğrenildi.